Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. GoldenApple kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Yani oynamayacağız. Şimdi inceleyeceğiz bu oyunu. Arkadaşlar bu yeni... Öf, anlatmış şimdi ben. Bak. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başladık. Adı da oyun incelemeleri. Minecraft oyun, aman kafa, kafa gidiyor lan. Heh. Minecraft oyun incelemeleri. Şimdi oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunu Şimdi şu V S Prens falan diyor. Ben kupayı seçeyim. Her zaman bunu seçiyorum. Team Battle diyelim şimdi. Team Battle deyince ıı, takımlarla savaşıyoruz. Başkalarıyla takım. Tamam, şimdi bizi otomatikman oynatacak. Game Control deyince öyle oluyor. Öyle öyle diye. Bir dakika oldu video. Tabii ki de daha çok az. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi atıyor buraya. Şimdi oyuncular açacak, yükleniyor. Donduysa çıkacak. Ha. Benim karakterim de bu gördüğünüz gibi. Şuradan da şeyler alabilirsiniz. Buradan da ben hero yazayım daha. Parayla yeni karakter alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben iyi oyunlar diyeyim bari. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi böyle bu bomba, bu kenardaki bombayı gördüğünüzde ona basıyorsunuz. Allah'ım ya. Gebereceğim lan. Hasik hasik hasik. Anan. Anan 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 kaçıyor, anan kaçıyor. Anan oğlum ne yaptın bana? Hayalet çık ya. Şerefsiz hayalet. Anan! Anan! Ne yapıyorsunuz lan? Oha anasını. Ana! Tamam tamam lan, bebek gibi yaşama. Oğlum. Ben sizin var ya yapacağın şey. Şarj da fazla derken bayağı oynayayım dedim. Anam. seksen yedi arkadaşlar, galiba abone karşılığı kanal tanıtımlara çok kaf aman kafa demeyeyim de abone karşılığı kanal tanıtımlarında çok şey yaptım galiba. Çok fazla göz diktim. Artık böyle oyunlar gelecek. Hadi Johnny yapabilirsin şu mavi şu mavi zehirliyim ben. Yes be. Johnny bizim takımdan anlıyorum ben. Aa.
Aha. Yo yo. Hala. Hadi bir oyun daha oynayalım, videoyu bitireyim bari. <sighs> Hadi bakalım kardeş. Hadi kardeşim. Buradan da el sallıyor gördüğünüz gibi. Tabi el sallayınca ne oluyor ve onu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar artı aldığınızda istediğiniz kadar bomba koy, istediğiniz kadar değil de sağ iki tane artı aldığınızda iki tane bomba koyabilirsiniz. Ben iki tane aldığım için şimdi iki tane koyabiliyorum. Bir tane aldıysanız ama pardon bir tane aldıysanız arkadaşlar, ben onu yanlış söyledim. Yani bir tane alırsanız iki tane koyabilirsiniz arkadaşlar bomba. Ve anam bizim bir, biri geberdi lan. Ne yapacağım ben şimdi? Bizimki beceriksiz anasını geberiyoruz abi. Ya olmaz. Takım biri kazanmış. Of şerefsizler. Kupa maçı lan bir de bu. O anam başarım da açıldı. Ha. Anam Google Play Store'da üçüncü seviyeye geçtik. Oradan oyunlar yükleyip oradan yani Google Play Store'daki oyunları, yani Google Play oyunlar var ya, onu oradan puan kazanıyorum ben bunları, çünkü oradan oyunları yüklüyorum puan kazanmak için. Adam ne yaptı? La o boşuna gitti. Anam. Yes be. Lan. Ben niye ikinciyim? Neyse kupamızı alalım gidelim. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Daha çok video için beğenmeyi, abone olmayı ve beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. İyi günler ve bay bay.